Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Ee, Çorum Osmancık'tan Pirinç Diyarı, Leblebi Diyarı. Herkese merhabalar. yukiamy mini elektrikli aracımızla e, çocuklarla gezinti yapıyoruz. Sömestr tatili, on beş tatil namı diğer. E, değerlendiriyoruz bir şekilde. E, arkadaşlar hava e, bugün soğuk ama kar, e, don gibi olaylar yok. yukiamy aracımızın performansı nasıl? Ee, arkadaşlar tabi hava soğuk olduğu günler, çok soğuk olduğu e, zamanlar e, bayağı performans etkileniyor akü olarak, e, menzil olarak e, ve bu e, yirmi sekiz otuz kilometreye kadar düşüyor. E, ha şöyle bir durum var. Ben sürekli e, üç tane çocuğum ve eşim, e, biz arkadaşlar e, geziyoruz. E, yani burası küçük bir yer zaten, çok büyük bir yer değil. E, araba çok fazla lazım olmuyor araç. Ee, biz genelde çocuklarla geziyoruz. Ee, yeni olduğu için olabilir. Çocuklar merak ediyor. Ee, bununla vakit geçirmekten hoşlanıyorlar. Biz de geziyoruz. Evet çocuklar, e, sizlerin yorumlarını alabilir miyiz? Konuşmak ister misiniz? Ahmet, Ertuğrul.
Hayır.
Hayır mı?
Ne?
Sen mi konuşmak istersin kızım?
Evet.
Ne söylemek istersin?
Ee, buz baby.
Buz Barbie mi?
Evet.
<laughs> Evet, nasıl arabamız kızım? Arabamızı seviyor musun?
Buz baby.
Çok güzel değil mi araba?
Evet.
Çok eğlenceli değil mi?
Çok güzel evet hadi bak.
Evet, e, evet arkadaşlar, aracımızla e, her gün geziyoruz.
Çok güzel çok.
Her gün gezmemize rağmen e, şu an beş yüz otuz kilometre civarında e, bir kilometre yaptık. E, bunun yanlış ölçtüğünü varsayarsak kilometreyi e, otuz kilometresini silersek e, yani aşağı yukarı beş yüz kilometre biz bununla yol yapmışız.
Evet.
Arkadaşlar elektrik faturamız dört yüz elli kilometredeyken gelmişti bizim. üç gün geç geldi ve elektrik faturasına yansımamız yüz otuz T L oldu. Ben bu otuz T L'sini geç gelmesine bağlıyorum. Geç gelmesinden dolayı siliyorum. Yani faturamıza dört yüz elli kilometrede elli kilometresini sil, dört yüz kilometre yol yapmışız. E, demek ki ve bize yüz liralık bir e, maliyeti olmuş.
Baba kocam.
Evet. E, konuş kızım.
Baba baba.
Tamam, konuşabilirsin. Tamam, konuş kızım hadi. Evet, seni dinliyoruz kızım. Evet, yüz liralık maliyet olmuş arkadaşlar bize. E, yakıt olarak. E, bu kilometreyi e, kızım.
Baba baba baba. Ben de mama kustu.
Konuş mu dedi kızım? Tamam, konuş, konuşabilirsin kızım.
Evet.
Evet arkadaşlar, ee, diğer yandan e, biz ne demiştik? Evet, çocuklarla ve eşimle geziyoruz. E, ailecek geziyoruz araçla sürekli. Yani şu an araçta eşim yok. E, ve buna rağmen otuz kilometreye kadar e, bizim menzilimiz düştü. E, evet, bu araçtan Çorum merkezde başka bir birisinde var. E, Instagram'dan paylaşımlar yapmıştı. Onu da görmüştüm. E, full doluyken e, bir hafta e, yetmiş, e, yani bir, bir hafta yetiyor dedi e, demiş paylaşımında e, şarjı e, ve seksen kilometre, en fazla seksen kilometre e, yol yaptığını söylemiş. E, bunun imkanı var mı? Evet, tek kişiyle imkanı var. E, düz yerlerde, yama yerlerde. Zaten Çorum, e, Osmancık'ta ve Çorum'da, e, diğer ilçelerini çok fazla bilmiyorum ama e, zaten e, yama, çok fazla yama yerler yok. E, bundan dolayı menzili tabi bu araçların biraz daha fazla artabilir. Evet arkadaşlar, aracımıza ne yaptık? E, aracımıza bir e, cam filmi taktırmak istedik. Cam filmi taktırmak istedik. E, evet, metreyle ölçtüm ben. Tek tek camları ölçtüm. elli santim genişliği var camların ve toplamı dört buçuk metreyi bulmuyor. dört metre otuz santim, dört buçuk metre diyebiliriz. dört buçuk metre cama burada arkadaşlar bir tane e, oto aksesuarcı bin T L fiyat verdi. Evet, bin T L.
İnternet.
Arkadaşlar e, yani bir şekilde e, para kazanıyoruz. Ama zor ama kolay. Ama e, bu yani yüz elli T L'lik belki e, film kullanıp e, buna bin lira fiyat vermek e, bence ticari bir ahlaksızlık olarak algılıyorum. E, yani bilemiyorum, yorumları size bırakıyorum. E, ve güldüm. Kolay gelsin dedim, çıktım. Evet, e, kendimiz cam filmi yapmayı deneyeceğiz. Yapabilirsek yaparız, yapamazsak canımız sağ olsun. Evet, bin liraya da e, hiç kimseye bu parayı yedirmem. E, cam filmi de bin liraya çektirmem arkadaşlar. yüz liralık e, maliyetle bin lira kazanmak, yani böyle bir para, böyle bir kazanç yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, bunun haricinde e, ne yaptık? E, internetten e, iki yüz elli ya da üç yüz lira tam hatırlamıyorum. Halı flex siparişi verdim. E, ve tabana kendim kestim. Tek parça şeklinde koltuklardan geçirttim. Oturttum halı flex, çok da güzel yakıştı. E, şu an gösteremiyoruz ama ilerleyen başka bir videoda e, göstermeyi isteriz. Göster-, gösterebiliriz belki. E, ve e, güzel de oldu. Güzel de yakıştı arkadaşlar. E, ve arka koltuğu söküp e, altına bir e, ses yalıtımı, ısı yalıtımı yap.
Yapmayı denedim. Başarılı oldu mu? Kısmen başarılı oldu. Yalıtımı ne ile yaptım? E, yalıtımı e, laminat parkelerin altına konulan hani ince köpükler var ya arkadaşlar. Yani belki yarım santim bile değil, sıfır nokta beş milim bile değil belki. E, onlardan koydum. E, başarılı olduğunu düşünüyorum. E, evet, servis olayını anlatacaktım ben size. E, servis olayına değineceğim. Evet arkadaşlar, servis olayı e, bunun biraz karışık. Servisi, bakım periyotları nasıl olduğunu e, bilen yok işin açığı. Aldığım bayiye sordum. Aldığım bayi e, Çorum'da. E, bunun, bu aracın hem servisini yapıyor hem e, yetkili bayisi hem yetkili servisi. E, ancak e, servis periyotlarını tam anlamıyla bilmiyor. E, Osmancık'taki e, servise götürdüm. E, kendisi yardımcı olacağını söyledi. Teşekkür ediyorum. Ahmet Güneş e, ustamız, abimiz. E, bunun yetkili servisi. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Yardımcı olacağını söyledi. Sen e, kafanı servis olaylarına takma, her türlü yardımcı olurum dedi. E, ilk bir ayda ve e, daha sonra üç ay üç ay gibi e, periyotlar olması gerektiğini e, ve kendisinin e, fabrikayla iletişime geçip öğrenip bana bilgi vereceğini söyledi. E, bu şekilde bir e, kolaylık sağlayacağını, yardımcı olacağını söyledi. Servis konusunda da elinden gelen e, tüm yardımları, akü, aküler konusunda, diğer garanti konusunda yapacağını ustamız söyledi. Zaten uzun yıllardır e, kendisi de e, sürekli elektrikli araçlara bakıyor. E, elektrikli araçların tamiratını, bakımını yapıyor. E, evet, servis olayında e, servis olayı da bu şekilde arkadaşlar. E, bunlar da şimdi internette bazı videolar görüyorum. E, diferansiyel yağını e, Regal Raptor K beş Long'larda, K beşlerde ve e, bir tane daha videoda görmüştüm. E, Aurora S bir e, aracında Tayfun Bey'di yanlış hatırlamıyorsam. Diferansiyel yağını değiştirmişti. E, evet, ne derece faydalı oldu, ne derece yararlı oldu onu bilemiyorum ama e, ben de işin açığı değiştirmeyi istiyorum. Değiştireceğim. E, çünkü e, ne de olsa fabrikadan geliyor, Çin malı. E, gördüğümüz kadarıyla e, en dandik yağları koymuşlar. Yağ, belki yağ özelliği bile görmüyor. Dişlilerimizin, diferansiyelimizin daha uzun ömürlü olması için e, bu değişimi ben de kendim yapmayı planlıyorum. Bir kirkoyla aracı kaldırıp e, altından e, zaten e, şimdi elimiz e, ufak tefek anahtar tutuyor. E, zaten çok zor bir şey olduğunu düşünmüyorum. Altta bir tapa, üstte bir tapa. Üstten alttan boşaltacaksın, alttan dolduracaksın e, diye düşünüyorum. E, evet arkadaşlar, e, daha sonra söylemek istediklerim neler? E, beş yüz Kilometreyi devirdik araçta. beş yüz kilometrede neler yaşadık? Ee, evet. Elektrik faturamızdan bahsettik. Servis olayımızdan bahsettik. Ee, yalıtım olayından bahsettik. Evet. Ee, arkadaşlar rampalarda e, ne demiştik daha önceki videolarda? Takviye kolumuz var. E, bu aracın takviye ile e, takviye modunda çıkamayacağı hiçbir yama olduğunu düşünmüyorum ben. Takviye ile çıkamayacağı hiçbir yama yok arkadaşlar. O kadar güçlü çekiyor ki takviye ile. Ancak şöyle bir sorun var. E, takviye aldığımız zaman her zaman işler e, yolunda gitmiyor. E, bazen tak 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 böyle vuruyor. Takviye işin açığı bizi korkutuyor. Ben takviyeyi almaya korkuyorum. Ara sıra deniyorum takviye vitesini. Ee, İnşallah başımıza daha büyük bir sorun açmaz. Ee, bunu da servise de söyleyeceğim zaten. Gerekiyorsa değişim de yapar. Ee, bilemiyorum nasıl olur. Ee, durum bu arkadaşlar. Onun haricinde yolda videoda görünüyor mu, belli oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Ee, araç sağa sola e, çekme yapıyor. E, direksiyon e, direksiyon çok hassas arkadaşlar. Araç ağır bir araç olmadığı için e, lastikleri de ince. E, sürüşü çok zevkli ama sağa sola işin açığı kaçma yapıyor. Ben rota ayarlarını aldığım yere sorduğumda rota ayarları tam yerinde demişlerdi ama e, tam yerinde mi değil mi bilemiyorum. E, şimdi elimi bıraktığım zaman direksiyondan hemen kaçma yapmıyor ama işte böyle e, yolun ortasına çekebiliyor bazen. Yoldan dolayı da olabilir. Yol e, yolun meylinden dolayı da olabilir. E, orasını bilemiyoruz arkadaşlar. Ya da yavaş gittiği için de e, biz kaçırıyor olabiliriz. E, evet. E, benim anlatacaklarım bu kadar. E, inşallah e, yaptığımız döşemeyi, Halıflex'ten yaptığımız taban döşemesini, he, ona da geleceğim. E, şimdi e, paspas ve döşemelerle alakalı da başka bir yerden fiyat almıştım ben. E, iki bin beş yüz lira fiyat verdiler arkadaşlar. Yani bunlar... Evet arkadaşlar, telefon çaldı. Mecbur kapatmak zorunda kaldık. E, tekrardan merhaba. E, evet, yanlış hatırlamıyorsam e, kılıf fiyatı ile alakalı bir bilgilendirme yapacaktım. Evet e, arkadaşlar, koltuklarımıza döşemelerimiz kötü olmasın diye, kendi orijinali kötü olmasın diye e, koruma anlamında bir e, kılıf ve e, naylon muşambadan iki tane paspas fiyatı sorduk başka bir yere. E, iki bin iki bin beş yüz lira arasında bir fiyat verdiler bize. Yani bunlar komik rakamlar arkadaşlar. Hiç kimse parayı kolay kazanmıyor. İnsanlar kolay kazanmıyor parayı. Yani e, tamam olabilir ama e, maliyetin üç katı, dört katı, beş katı para kazanmak nedir ben anlamıyorum. E, yani e, tamam iki katı kazanabilirsin ama e, yani dört katı, beş katı para kazanma. Yani benim sanatım, bunu benden başkası e, işte yapmıyor gibi e, ya da bunu yapan çok fazla insan yok. Yani yoksa yok ama e, Kazandığımız paranın helal olması lazım. E, alın teriyle kazanmamız lazım. İnsanları kandıracağımızı zannederek, insanları keriz yerine koyarak e, bu şekilde bir para kazanma e, yöntemini bizim bırakmamız lazım. E, evet, Avrupa şöyle, Avrupa böyle diyoruz. İşte Amerika uzaya gidiyor, NASA. E, işte Rusya şöyle böyle diyoruz ama e, yani arkadaşlar biz tamam öyle olmayabiliriz. E, zengin olmayabiliriz. Yani e, ülkemizin çok zengin, refah seviyesi yüksek bir ülke olmasını da beklemiyorum. Ama biz e, niye varız? Ahlakımız için, onurumuz için, şerefimiz için varız. İnsanları kandırmak arkadaşlar bana göre ahlaksızlık. Sizin mezhebiniz, e, sizin demeyeyim. E, insanları kandırmaya çalışanların mezhebi e, nasıl bir mezheptir bilemiyorum. E, ama e, ben e, ahlaka değer veren bir insan olarak e, bunların, e, bu tür davranışların ahlaksızlık olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, diyeceklerim e, benim bu kadar. E, gezintimizi de zaten bitirmek üzereyiz. E, evet, e, çocuklarla da eve gideceğiz. Diyeceklerim bu kadar. E, sürçülisan ettiysek affola. Birilerini üzdüysek, kırdıysak affola. E, amacımız hiç kimseyi e, üzmek, kırmak ya da kimseye hakaret etmek değil. E, amacımız sadece düşündüklerimizi e, dile getirmek. Evet, videoyu e, on yaşındaki oğlum çekiyor. Kameramız e, çok iyi bir kamera değil. Telefonumuz çok, e, çok iyi bir telefon değil. E, işimizi e, görüyor. İletişim sağlayabiliyoruz. İnternete girebiliyoruz. Bundan dolayı e, yani çok fazla özellikli bir telefonla değiştirme imkanım var. Param var. Değiştirebilirim ancak değiştirmeyi tercih etmiyorum. Neden tercih etmiyorum? E, bu tür olayları israf olarak görüyorum. E, evet, bu videoda bizim işimizi umarım görür. Önemli olan zaten e, bence e, şu an bizim yaptığımız, e, biz ticari bir amaç gütmüyoruz. O yüzden bizim e, için önemli olan bu videodaki bilgiler, bu videonun içeriği e, sizin sorularınıza yanıt olabildi mi? Bir kullanıcı olarak e, ben yaşadıklarımı aktarıyorum. Sizin sorularınıza yanıt olabildi mi? Kafanızdakilere yanıt olabildi mi? Bu arkadaşlar. E, amacımız paranızı çöpe atmayın. E, ha, bu aracı almak isteyen arkadaşlar da servisine, bayisine, aldığı yere güvenerek bu aracı almasın, almasın arkadaşlar. Bu araç e, sonuçta çan çin çon. Yani e, uzun lafın kısası çan çin çon arkadaşlar. Çin malı. Yani e, Çin malı bir araçtan ne bekliyorsunuz? Yani e, bazı arkadaşlar videolarda bunlar oyuncak araba çöp diyor ama e, kendilerince haklı olabilirler. E, bilemiyoruz. Bu e, yorumu da bir dahaki farklı bir videoya bırakmak istiyoruz. E, hepiniz hoşça kalın. İyi